Çağırdır karakola, al muhafaza et ya. Tamam. 023 83 87. Onların canısı var abi. Tamam.
Bilginiz var mı? Sadece onu söyle bana.
Bilgimiz yok. Cenazeden geldik.
Evet.
Sabah kapıya vurdular. Aşağıda ceset var dediler.
Siz alt komşusunuz, üst komşusunuz.
En üst katta oturuyorum ben. Bizim altımızda bir kişi daha oturuyor. O da onların altında zaten.
Kadın orada mı yaşıyordu yoksa?
Kadın değil. Orada sağır dilsiz adam, sadece tek bir adam oturuyordu. O adam oturuyordu yani.